Rahmetli anacığım her kapıdan girişte senin bugün bu yaramaz çocukların var ya diye başlar. Ben de her seferinde anneciğim gireyim konuşuruz derdim. Uzunca bir süre geçti ama öyle bir an geldi ki artık dayanamayacağım dedim. Bu stresi daha fazla kaldıramayacağım. Canım annem dedim, seni seviyorum ama çok zorlanıyorum ben. Sinir sistemim harap oluyor. Bak sana küçük bir daire bir yerde tutayım. Orada sen otur. Çocuğun sorumluluğu da senin üstünde olmasın. Sen de bunu kaldıramıyorsun. Ben de senin yaklaşımını kaldıramıyorum. Oğlumu bir yıl boyunca her hafta başı kayınvalideme götürüyordum. Hafta sonu alıyordum. Çocuk bizimle beraber oluyordu. Hiç kolay değil, zor bir olay. Canım anneciğim geldi, dedi ki güzel kızım, galiba ikimiz de hata yaptık. Tekrar sizinle birlikte yaşamak istiyorum. Bu yaptığımız hataları ikimiz de yapmayalım. Şimdi iki taraflı hata vardı. Haklıydı annem. Ben o benim annem diye ona doğru dürüst teşekkür etmiyordum bile. En doğal göreviymiş gibi kadının görüyordum. Yanlış. Çünkü o kendi çocuklarına bakmıştı. Görevini yerine getirmişti. O da şunu fark etti. Torunla yaşadığı dönem, bizimle yaşadığı dönem onun en mutlu günleri, yalnız kaldı. Hele yaşlı için bu korkunç bir şey. Gençler, size yapılan ekstra bir hizmet için teşekkür etmeyi, onun gönlünü hoş etmeyi ihmal etmeyin. Sevgili büyük anneler, lütfen evlatlarınıza bir fedakarlık yapacaksanız kafasına kakmayın, kakacaksanız yapmayın.